Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir yaratık serisi videosuyla karşınızdayım. Serinin bir önceki videosunda Suicide Squad filmiyle bayağı sempati toplayan King Shark'ı incelemiştik. Şimdi yine filmden biriyle devam ediyoruz. Devasa deniz yıldızımız Starro kimdir? İyi seyirler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla içim için kanalın Instagram adresini takip edebilir, Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Desteğinizin çok önemli olduğunu unutmayın dedikten sonra başlayabiliriz. Starro the Conqueror veya basitçe Starro, Corto Maltese'deki Jotunheim'da hapsedilen ve Deniz Yıldızı projesinin ana konusu olan devasa deniz yıldızı benzeri bir dünya dışı yaratıktı. Görev gücü X tarafından yok edilmek üzere hedef alındıktan sonra zihin kontrol eden sporlarını ortalığı karıştırmak için kullanarak şehrin dört bir yanına saldırdı. Starro, Soğuk Savaş sırasında bir ara Amerikan astronotları tarafından dünyanın yakınında yüzerken keşfedildi. Onu uzay mekiğinin içine getirdiler ve burada birkaç sporunu serbest bıraktı. Sporlar kendilerini astronotlara bağladılar ve zihinlerini kontrol ettiler. Sonunda dünyaya getirildi. Burada Amerika Birleşik Devletleri Hükümeti onu silahlandırmayı umarak Corto Maltese hükümetiyle Jotunheim'da Deniz Yıldızı Projesi başlıklı deneyler yapmak ve hapsetmek için bir araştırma yaptı. Starro burada kendisine Starro the Conqueror adını veren genetikçi Gaius Grievous tarafından denendi. Görev gücü X tarafından Jotunheim'da başlatılan bir patlama nedeniyle Starro muhafazasından çıkmayı başardı. Grievous'u öldürdü ve kuleyi yok etti. Daha sonra Corto Maltesian ordusu ve görev gücü X ile yüzleşti. Yüzlerce sporu serbest bıraktı ve ordunun çoğuna boyun eğdirdi. Sivil nüfus üzerindeki öfkesini sürdürürken görev gücü X onunla savaşmaya karar verdi. Starro'nun keşfinden önce zararsız olduğu gösterildi ve uzaydayken yıldızları seyretmenin bir hayranıydı. Yalnızca Amerikan astronotları tarafından isteksizce alındığında saldırdı. Yakalanmasından sonra ve Deniz Yıldızı projesinde geçirdiği süre boyunca, yani otuz yıl boyunca Starro muazzam, sürekli fiziksel ve zihinsel işkence gördü. Tutsaklığından kurtulduktan sonra acısını ve sefaletini şehri yok ederek çıkardı. Güçlerine ve yeteneklerine bakarsak, büyük boyutundan beklendiği gibi Starro yolundaki nesneleri hiçbir çaba harcamadan yok etme yeteneğine sahiptir. Dokunaçlarıyla herhangi bir şeyi kolayca parçalayabilir. Superman kadar güçlü olmasa da Starro birkaç yüz ton kaldırabilir. Yine etkileyici boyutundan dolayı sıradan bir insanı öldürebilecek ölümcül saldırılardan kurtulmasını sağlayan çok yoğun bir cilde sahiptir. Starro vücudundan aseksüel olarak binlerce mini kopya üretebilir.
Ne kadar çok zihin kontrol ederse o kadar büyür. Kopyalar kurbanların kafasına yapışabilir ve vücutlarını ele geçirebilir. Sporlar kurbanlarına bağlı olduğundan Starro zihinlerini kontrol edebilir ve onlar aracılığıyla konuşabilir. Bir spor kurbana bir kez bağlandığında bunlar ortadan kaldırılamaz ve konakçı vücut sonsuza kadar onun esareti altında kalır. Starro'nun kollarının uçlarında King Shark'ı tutup kenara atmak için nispeten daha küçük nesnelerle etkileşime girmesine izin veren kısa dokunaçları veya dalları vardır. Bazı ek notlara bakacak olursak, D C Comics'te Starro the Conqueror, evreni ele geçirmeyi amaçlayan deniz yıldızı benzeri bir uzaylıdır. Fiziksel görünümü bir konağa kilitlenen ve zihnini kontrol eden milyonlarca benzer drone içeren devasa bir deniz yıldızına benziyor. Tüm bir halka kolaylıkla hükmetme yeteneği onu inanılmaz derecede tehlikeli bir tehdit ve Amerikan Adalet Birliği'nin en eski ve en büyük düşmanlarından biri haline getiriyor. Böylelikle videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Evinden zorla alınıp işkenceye maruz kalan ve sadece uzaya dönmek isteyen bir garip Starro buydu arkadaşlar. Evden alınma mevzusu Monsterverse'den Kong'un hikayesine bir miktar benziyor. Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Son olarak videoyu hala beğenmediyseniz ve kanala abone olmadıysanız gerekli butonlara tıklamayı unutmayın. Çorbada sizin de tuzunuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.